Peki bu arada e, bir son dakika açıklaması var. E, son dakika açıklaması da Bakan Bilgin'den. E, Bakan Bilgin diyor ki Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Bilgin e, teklifin bu hafta içinde meclise sunulacağını tahmin ettiğini söylemiş. E, böyle bir ifade kullanmış. Ayrıntılar da geliyor şu anda. Yayın esnasında gelirse hemen sıcağı sıcağına e, <laughs> bunu değerlendirmenizi rica edeceğim. E, Bakanın böyle, böyle bir açıklaması oldu.
Zaten
Buyurun.
zaten bugün salı, hala bu hafta gelmesi düşünülüyor falan. Yani bugün salı, çarşamba, önümüzde üç gün kaldı zaten. Yani bu üç, üç, üç gün içerisinde e, tahmin ediyoruz falan filan bir açıklama. E, nasıl bir açıklama? Artık yorumu size bırakıyorum. Zaten bu hafta geçirilirse kaldık Şubat'a zaten. Yani bu açıklamada en erken Cuma olabilir zaten. Cuma günü meclise gelmesi en erken. Dolayısıyla kaldık Murat Bey biz Şubat'a. Orası kesin ve net. Yani bu ay hiçbir gelişme olmayacak. Ancak şu olabilir, işte meclise geldi, geliyor, yarın geldi vesaire bir şey olabilir ama süremiz bitti. Ocağı bitirdik biz maalesef hiçbir şey yapmadan, E Y T hakkında hiçbir şey yapmadan.
Ocak gelse de bir şey değişmeyecek diyorsunuz yani, onu anlıyorum.
Yok zaten gitti yani.
Bu, bu ay içerisinde.
Bu, bu ay bitti. Bu ay bir şey olmaz Murat Bey. Kaldık biz artık şu e, Şubat'ın on beşini geçirmeme. Artık biz ona bakıyoruz. Yani inşallah Şubat'ın on beşi geçmez de e, kalan on beş gün içerisinde insanlar rahat rahat müracaatını yapar.
Hı hı.
Bir yığılma olmadan. Artık insanlara da eziyet olmasın böyle şeyler. Borçlanmalarda insanlar nasıl sıkıntı çekti biliyorsunuz yani otuzunda otuz birinde insanlar koştur koştur sosyal güvenlik kurumlarında. Biraz ya bu kadar sıkıntıdan sonra insanlar da biraz şöyle bir opsiyon verin, bir rahat bir hareket e, imkanı verin diye düşünüyorum ben.
Şimdi e, Çetin Bey, valla yayınımıza denk gelmesi de ilginç. E, bakan bazı detaylar paylaşmış. Onu şimdi yayın esnasında çok iyi denk <laughs> geldi. Yani iyi mi kötü mü bilmiyorum ama e, bazı olumsuz şeyler de var. E, onları yani olumsuz gibi gördüm. Tam okumadan şimdi bir şey demeyeyim. Şimdi bakana soruluyor. Bakana deniliyor ki E Y T'nin içeriği değişir mi? E, onu soruluyor ve işte ne zaman gelir diye soruluyor. Ne zaman gelir diye sorulduğunda bakan diyor ki bu E Y T bu hafta meclise e, gelir diye tahmin ediyorum. E, çünkü grupta milletvekilleriyle görüşülüyor. Grubumuz tümüyle üzerinde konuştuklarını kanun teklifine dönüştürüp komisyonda tartışılacaklar dedi. Bunu konuştuk zaten, sordum size. E, bakana şu soruluyor, e, deniliyor ki içerikte bir şey değişir mi sorusu soruyor. Bilgin de değişmez diyor.
E, E Y T'nin maliyeti nedir diye soruluyor. O da yüz yirmi yüz elli milyar lira arasında o, o, bir tahmin olduğunu ifade ediyor. E Y T'nin maliyetiyle ilgili konuşulan rakamların doğru olmadığını ifade eden Bilgin, rakamlar bizde, hesap bizde, ben yüz elli milyar diyorum ama maksimum olabilecek şeyi diyorum. yüz yirmi yüz elli milyar arasında değişebilir. Çünkü kaç kişi müracaat edecek bilmiyorsunuz diye, e, konuşmuş.
Evet.
Bu kısımda hani genel değerlendirmeler diyebiliriz. Fakat asıl bölüm şurası. Prim borçlarının yapılandırmasıyla ilgi, ilgili bir, e, soruya karşılık Bakan Bilgin şöyle söylemiş. Demiş ki E Y T kapsamındaki borçlanmalar bunun içinde değil. Onun borçlanması tamamen bizim meri kanunlarımıza göre yapılan bir şey. beş bin, dokuz bin prim gününü dolduramıyorum ya da bin gün eksiğim var yapılandırayım diyemezsin. Mevcut kanunda bin gün eksiğim varsa çalışacaksın. Böyle bir borçlanma yok diyor. Bu ne demek oluyor tam olarak açıklama anlamında? Ee, istiyorsanız tekrar şey yapabilirim, aktarabilirim.
Yok yok. O şeyle alakalı. Şimdi e, borçlanma imkanı olmayanlar, şimdi prim eksiği olanlar var ya Murat Bey.
Hı hı. Hı hı.
Yani insanlar beklentisi biraz da şu, işte e, askerlik borçlanmasını yaptım, yurt dışı borçlanması varsa yaptım, bütün borçlanma hakkımı kullandım ama yine de dört bin günüm var. Yani bu bin günü ben bir şekilde borçlanma hakkı istiyorum e, şeklinde talepler var. Kastedilen zannedersem o, o zaten e, yoktu zaten. Şimdiye kadar da yoktu.
Hmm. Ya bu askerlik borçlanması, doğum borçlanması ile ilgili bir şey değil. Orada korkulacak bir şey yok.
Değil. Yok yok. Bu top, biz e, vatandaşlar arasında toplu ödeme diye geçen bir şey ifade var. Bu onu kastediyor. O doğal zaten. E, onun veril, verilmemesi veya öyle bir şeyin olması olması normal zaten Murat Bey. Çok bir şey değil yani. Çok takıla, takılacağımız bir şey değil.
Hmm.
Diyelim bin gün eksiği var vatandaşın. Bunu e, ya çalışarak tamamlayacak e, ya da isteğe bağlı e, ay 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 her ay ödeyerek tamamlayacak yani.
Hı hı.
Zaten konuştuğumuz o. E Y T'nin altı yedi yıl sür, sürecek demiştik zaten. Bu eksiklerden dolayı demiştik. Zaten o eksiklere bir borçlanma getirilirse bütün E Y T'liler borçlanır, herkes bir anda emekli olur. Yani öyle düşünüyorum.
Çünkü bunu muhtemelen, e, askerlik ve doğum borçlanmasına yoracak olanlar vardır. Öyle tahmin <laughs> ediyorum ama onunla ilgili olmadığını ifade ediyorsunuz.
Yok. Yok, yok.
Canlı yayında da güzel <laughs> denk geldi. E, o zaman da olumsuz bir şey yok Çetin Bey. Yani bu açıklamalardan olumsuz algılayabileceğimiz bir durum görmedim ben. Doğru mudur?
Olumsuz bir şey yok Murat Bey. Oradaki do- süreç doğal. Hani konuştuk ya, tekrar söylüyorum.
Hı hı.
E, E Y T'lilerin e, bazı prim eksik olanların e, emekliliği uzayacak yani iki, üç, dört, beş e, yıllara yayılacak dediğimiz bu. Zaten e, prim eksik olanlar çalışarak tamamlayacaklar için bu süreç normal.
Peki, e, Bakan Bilgin'in şunu detaylıca bir e, şunu söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki bu hafta gelse de e, bir değişiklik olmaz. Her halükarda Şubat'a kalır. Şubat'a kalması demek de maaşların e, Mart ayında ödenmesi anlamına gelir. E, ve Bakan Bilgin işte diyor ki E Y T bu hafta meclise e, tahmin ediyorum gelir. Çünkü grupta milletvekilleriyle görüşüyorlar. Grubumuz tümüyle üzerinde konuştuklarını kanun teklif haline dönüştürüp komisyonda tartışacaklar diyor. Açıkçası burada Yılmaz Tunç'a göre e, daha net bir açıklama yapmış. Hani tarih verememden ziyade. E, ya işte bu açıklamalarda ne kadar sağlıklı ne kadar sağlıksız bilmiyorum ama şimdi mesela bakan bunu açıklıyor. Açıkladıktan sonra gelmiyor meclise mesela. O hafta geçiyor.
Gelmiyor.
E, bu sefer e, o beklenti kırılıyor, hayal kırıklığı. Ya bir de biz bunu çok yaşadık. Yani bu durumu çok yaşadı E Y T'liler. İnsanlar da yani bezdi yani. Bir net bir şey yapın <laughs> artık diye. Yani e, umarım bu hafta gelir yani.
Kesinlikle.
Ama ben Perşembe Cuma diye daha önce üç dört kez söyledim. Tekrar e, ifade edeyim. E, ben Perşembe ve Cuma günü bekliyorum. E, bunu bir yerden bir duyum aldığım için vesaire değil. Kendi gözlemlerimi aktarıyorum. Eğer gelirse Perşembe ve Cuma geleceğini tahmin ediyorum. E, ama bu çarşamba günden önce e, geleceğini pek düşünmüyorum. Gelirse de sürpriz olur benim için, öyle ifade edeyim. E, evet.
Aynen öyle. Ben de katılıyorum.
Bu, yani sanki biraz son döneme bırakılacak gibi, yani son haftanın son iki gününe bırakılacak gibi hissediyorum. Normalde gönül ister ki işte hafta başından başlasın. Bir aksilik, bir problem olursa kamuoyunda tartışalım edelim. Ee, şimdi size şey soracağım. Dün konuştuk aslında, Aboder Başkanı Ahmet Mumin'le de konuştuk. Ee, E Y T'deki taslak konusunda hem bu konu biraz e, ortadayken konuşmak istiyorum. Çetin Bey, taslak önemli mi? Yani çoğu kişi bunu tartışıyor mesela. Diyor ki ya zaten şartlar belli. Neyini tartışıyoruz gibisinden söylüyor. Söylüyor, yani söyleyenler oluyor. Gelen taslak önemli midir? Çünkü e, siz de biliyorsunuz bu hazırlanan kanunlarda, S G K'da şöyle bir şey oluyor. Genel kaygının bu olduğunu tahmin ediyorum. E, bu yasa çıkarılırsa e, faydalanacak kişilere farklı mağduriyet oluşturmaması açısından, bir de bundan e, kötü niyetli olarak faydalanmak isteyen e, kişiler olabiliyor. Yani bunu devlet bir anlamda düzenlemeye çalışıyor anladığımız kadarıyla. E, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani taslakla ilgili taslağın önemli midir, önemli değil midir? Aslında biraz bunu sormak istiyorum size. E Y T'deki taslak konusuyla ilgili.
Murat Bey, e, taslak tabii ki önemli. Yani bir şey geliyor, biz bunu e, geliyor diyoruz ama içinde ne olduğunu bilemiyoruz.
Hı hı.
Hani yorum, yorumlamamız gerekiyor. İçinde e, artı eksi neler var, onları yorumlamamız gerekiyor. Vatandaşı bilgilendirmemiz gerekiyor. Bu yüzden taslak bizim için hakikaten çok önemli. Örnek veriyorum şimdi taslakta kısmı emeklilikle ilgili bir şey var mı yok mu?
üç bin altı yüz veya beş bin dört yüz ile ilgili bir yaş düzenlemesi var mı yok mu? Mesela en çok e, üzerinde durduğumuz meselelerden biri bu. Çünkü e, bu durumda bekleyen vatandaşlar var. Yani elli elli beş yaş hala geçerli mi, geçerli değil mi? Biz geçerli olmalı diyoruz. Çünkü E Y T'nin içerisindeyse o E Y T, E Y T'deki şartlar neyse elli elli beş yaşın olması gerekir diyoruz ama kısmi emeklilik aynı şekilde devam edecek derlerse o da ayrı bir tartışma konusu olacak.
Hı hı.
Böyle bir sıkıntı olacak. Bunun haricinde taslakta Bağkurlarla ilgili bir düzenleme var mı? En önemlisi, Bağkurlarla ilgili bir düzenleme var mı? Stajyerlerden hiç bahsediliyor mu? Ya bunları tabii ki merak ediyoruz. Var mı yok mu? Çünkü e, herkesi ilgilendiren meseleler bunlar. Bir de, bir de yani bu kadar aylarca hazırlanan bir taslakta düşünün ki bir taslak hazırlanıyor. İçerisinde işte e, eskiye dönüldü. beş bin gün prim, yirmi yirmi beş yıl hizmet, e, bir satırlık bir taslak bu kadar uzun sürede hazırla, hazırlanması da çok mantıklı değil. Biz diyoruz aylarca süren bir çalışma olduğuna göre bu taslakta bir şeyler de var, ek, ilave bir şeyler de var. Yani maaş bağlamak, maaş nasıl bağlanıyor? Bununla ilgili bir düzenleme olacak mı? Var da var. Yani bir sürü sorunumuz var aslında. Bizim sorunumuz sadece beş bin gün prim, yirmi yirmi beş yıl emeklilik değil. Buna bağlı olarak bir sürü çözülmesi gereken sorunlar var. Bu sorunlardan hiç bahsediliyor mu? Bunların e, zamana yayılarak veya e, en yakın zamanda çözüleceğine dair bir açıklama, bir işaret var mı? E, biz aslında taslağı bunun için bekliyoruz. Pek çok kafamızda bilmece var. Bunun için taslağı görmek istiyoruz. Tabii ki taslak bizim için çok önemli ama e, bir türlü ulaşamadık veya açıklanmadı Murat Bey.